Bir sayfadan hepinize selamlar, sevgiler. Bizim Alem Magazin dergimizin otuzuncu sayfasını sizlerle tanıştıracağız. Programımızın son bölümünde ise Fatih Demirbağ'ın çok güzel türkülerle programımıza veda edeceğiz. Evet, bir sayfa başlıyor. Kimseler görmedi ömür anam, bu dünyadan ben geçtim. Ağır ağır ölürler. Okumayanlar, müzik dinlemeyenler, vicdanlarında hoşgörüyü barındırmayanlar. Pablo Neruda. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. Einstein. Erkek olmak çok zor ulan. Mesaj atacaksın, kolunu boynuna atacaksın, yanağına makas atacaksın, sert bakış atacaksın ama trip atmayacaksın. Tüketmeye de çok meraklıdır insan. Biriktirdiği paranın, eşyanın, malın, mülkün yanında zaman tüketir, söz tüketir. Benlik biriktirirken benliğini tüketir. Sofraya koyabileceğimiz bir bardak çayın, zeytine, ekmeğe ulaşabilmenin bir zenginlik olduğunu ne zaman fark edeceğiz? Doldurabildiği bir cüzdanı olmasa da bir evi muhabbetle, kanaatle dolduran bir kadının akşamları evine gelen, ekmek getiren, eline sağlık diyen bir erkeğin zenginlik olduğunu ne zaman anlayacağız? Gören bir gözü, tutan bir eli, yürüyen bir ayağı satın alamayacak ve kaybedince tekrar sahip olamayacak kadar aslında fakiriz hepimiz. Güzel konuşmak, ince düşünmek, halden anlamak, sevmek, düşeni kaldırmak, ağlayanı güldürmek hep bedava. Biliyor musunuz? Kadınlar olmazsa gözyaşı da olmaz. Kafamızı yastığa koyup uyuyamadık. Çünkü hissettiğimiz büyük acılar vardı. Dünyada fazla acı varken mutluluğu tarif etmeye cesaret edemedim. Kuşlar kuşların yanına, yapraklar yaprakların yanına. Hiçbir şey yalnız kalmıyor insandan başka dünyada. Edip Cansever.
Aslında söylendiği gibi okumayı sevmeyen bir millet değiliz. Erkekler bildiğini okuyor, kadınlar da erkeklerin canını okuyor. Kapı komşuma sayısal lotodan büyük ikramiye çıkmış. Duyduğumdan beri gülüyorum. E ne demişler? Gülme komşuna gelir başına. Bekliyorum bakalım. Temel'e sormuşlar kariyer hakkında ne düşünüyorsun diye. Cevap vermiş. Gerçekten çok doğru. Erkek çalışır, karı yer. Arada bir Facebook'ta arkadaşımın aşkısın şarkısını paylaşıp milleti huzursuz ediyorum. Seni uyandırdım ama korkuyorum baba dedi. Korkmak iyidir, risk almazsın oğlum dedim. Risk almamak ne demek baba dedi. Beni uyandırarak risk almadın oğlum dedim. Dikkat edin, bizde iki kişi evlenir, birileri çıkar ve e, zengin tabi, e kız güzel, e oğlanın kariyeri iyi der ve hemen bir anlam aramaya çalışırlar. Onlara göre iki kişinin birbirini gerçekten sevme ihtimalleri yoktur. Ben bahçeyi yaparken bir sürü insan gelip geçerken meyve ağacı dik dedi. Meyvesiz ağaçlar için ne yapacaksın onu yorumu yaptılar. Ama çok çiçek dikmişsin. Onun yerine sebze bahçesi yap. Yersiniz. Kışlık koyarsın dediler. Ve sırf meyvesi yok diye yiyemiyorlar diye, doğrudan faydalanamıyorlar diye ağaçların kesildiğini çok gördüm. Yiyemiyor ya o ağacı niye sevsinler? Çiçekleri yiyemiyorlar ya ne yapsınlar güzelliğini? Hayvan sevgisini kurbanda keseriz diye, doğa sevgisini meyvesinden hoşaf yaparız diye, evlat sevgisini yaşlanınca bize bakar diye, eş sevgisini evde bir nefes olsun diye yaşayan bir sürü insan var. Bunların hepsinden çok var ama sevgi yok sevgi. Hep ondan oluyor bunlar. Şermin Yaşar.
Kreativ, Ballons und mehr. Freundlich und kompetent, an Ihrer Seite bei Ihren besonderen Anlässen. Egal ob Hochzeitsballons, Hochzeitsdeko, Geburtstagsballons, Babyballons, Eröffnungsballons, Jubiläum oder Verlobungen, Geschenkideen, Autodekoration oder Windeltorten. Bei uns finden Sie alles. Scharnweberstraße hundertzweiundzwanzig, dreizehn vier null fünf Berlin.
Kestane yürüsü, geçti kızlar sürüsü, sürüsünde fayda yok, yaktı beni birisi. Kestanenin yürüsü, geçti de kızlar sürüsü, sürüsünde fayda yok, yaktı beni birisi. Tililo tililo, vay tililo tililo, tililo tililo, vay tililo tililo, tililo tililo, vay tililo tililo, tililo tililo, vay tililo tililo. Hey. Bir iki üç dört demeyin, halayı terk etmeyin. Halay başı kimdedir? Çağırın damat gelsin. Halay başı kimdedir? Çağırın gelin gelsin. Damat, gelin, Yozgat, Sivas. Vur davulcu davula, gençler halay başına. Sana al mendilini, çek Sivas'ın dikini. Vur davulcu davula, gençler halay başına. Salla al mendilini, çek Yozgat'ın dikini. Topuklar yere vurur, adımları bir sudur. Çağırın gençler gelsin, halayımız şenlensin. Çağırın gençler gelsin, halayımız şenlensin. Tokat, Sivas, Ankara, Yozgat. Vur davulcu Davula gençler halay başına, salla mendilini, çek Yozgat'ın dikini. Vur davulcu davula, gençler halay başına, salla mendilini, çek Sivas'ın dikini. Hazır mıyız? Mağaram sarı bağlar, o kız söyler gelin ağlar. Mağaram sarı bağlar, o kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş mü yavrum, Asya'mlar ağlar bağlar. Niye ben ölmüş mü yavrum, Asya'mlar ağlar bağlar. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Vay maşallah, süpersiniz. Mağaramda ipliyim lo Asya benim çekleye. Mağaramda ipliyim lo Asya benim çekleye. Hiç aklımdan çıkmıyor yar tenhalarda gezdiğim. Hiç aklımdan çıkmıyor. Hazır mıyız hep beraber? Ay akşamdan ışıktı. Yaylalar yaylalar, bizim damat aşıktı. Bizim damat aşıktı. Komşu kızını yar eyler. Yaylalar yaylalar, bizim gelin aşıktı. Bizim gelin aşıktı. Eller gelsin. Dağları aşan dedim, Sivas'a varam dedim. Yol verin.
Başka bir sayfa programda buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sayfa bitti.